Geri döndüm. Arkadaşlar, neden geri dönmemin sebebi, arkadaşlar, telefonum çok hasar almıştı. Şarj almıştı. Tamir etti. O yüzden video çekemedim. Hepinizden özür dilerim ve geri döndüm. Artık her gün video atmayı deneyeceğim. Arkadaşlar, bir de yoruluyorum editlemesi için. O yüzden bir abone olmayı. Annemin telefonundan oynuyordu bunları. Bugün telefonum oldu. Şarjını doldurdum 100. Hatta bakın 100. Aha, bu ne? Çok güzel bu.
Don't mess with the ball.
Birazcık kasıyor telefon. Arkadaşlar, bir de BT21 şeyi geldi, kostümleri. Arkadaşlar, BTS'im yani. Ben BT21 ve BTS'i çok severim. Benim en sevdiğim hatta bu. Karakter olarak değil. Benim en sevdiğim Mins bu. En sevdiğim adamım bu. Sıla ablamın bu.
Enemy down.
Sıla ablamın bu. Melek ablamın da bu.
So awesome.
Edgar. Tek Albayrak. Bende hepsi karakter var ama suç yok. Suç yok. Arkadaşlar, neden bu kadar pahalı bu dersiniz? Çünkü senliği de veriyor. O zaten biliyorsunuz. Bakın ucuz. Benim de elmasım 136. Tabii ki de o kadar şeyi kostümü harcamayacağım. Brawl Pass alacağım.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar, bu elması ben alırım ama bir tane daha lazım. Ha, bu 44. elması gelince Brawl Pass alabiliyorum. Bir şey diyeceğim.
Time to move to the boombox groove.
Yok. Çok lazım. Bir tane lazım. 2, 3, 52.ye gelecek. Ben mega kutu açmak istiyorum. 40'a kadar gelirim inşallah. Hadi çok konuşmadan başlayalım. Neye girsek? Savaş topu. Arkadaşlar, video çekmeyi o kadar özledim ki. Arkadaşlar, hadi yorum ve like atın arkadaşlar. Madem döndüm, şu an kimse videomu artık bakmıyordur ama geri döndüm. Artık kanalıma.
Don't mess with the ball.
Ben kendi kanalıma her gün bakarım. Kendi videolarımı izlerim. Televizyonda.
Don't mess with
Dur, sesi kısayım. Tamam, sesi kıstım. Adam 10. gol attı. Arkadaşlar, PUBG çekmemi istiyorsanız 10 like'ı geçin. PUBG çekmemi istiyorsanız 10 like. Yeter ya. Bana göre yeter. Zaten çok like atmıyorsunuz ki arkadaşlar ya. Yeni dönmemin şartıyla arkadaşlar görüntüleme bile olur. Sakal sakal görüntülemeyle olmaz. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Arkadaşlar, editlerimi beğeniyorsanız da ondan 2 tur. 2 kere onları yapın ve en videomu en ilk gören siz olursunuz. Kanalımı seviyorsanız abone olup like atınca ve bildirimleri açınca ilk kanalımı siz izlemiş olursunuz arkadaşlar. Zaten güzel videolarımı çekemiyorum çünkü arkadaşlar şey oluyor. Kanal telefonum depolama alanı çok az benim. Roblox'ta çekmeye çalışacağım. Roblox bu kanalda hiç yok. PUBG de bu kanalda hiç yok. Onları artık yakında çekeceğim. Hatta çok yakında çekeceğim. Arkadaşlar, abone olup like atmayı yine unutmayın. Çünkü ben bunları sizin için yapayım derken kanallarım siliniyor. İşte kanallarım siliniyor diyorum. Oyunlarım siliniyor. Çok oynadığım oyun mesela Brawl Stars silinebiliyor. Sonra PUBG'yi yükleyeceğim. PUBG silinebiliyor. Hepsi sizin için. Bu ne hesaplaşma? Bolluk ve kıtır. Çift. Şimdi kaç oldu? Bir mi? Aynen, bu bir oldu. Başladık. Arkadaşlar, ben Spike'ı nereden çıkardım biliyor musunuz? Spike'ı ben o jetondan kutular var ya. Jetondan mega kutu, sonra mega kutusu hatta 1500'lerde. İşte oradan çıkardım. Çok çok merak etmiştim. Çıkınca öyle bir delirdim ki az kala kafamı kırıyordum. Gerçekten az kala kafamı kırıyordum. Çıtladı şey. Kıyafetimi minnacık yırttım, çıtladı.
Arkadaşlar soru cevap gelmesini istiyorsanız da 20 olsun. 20 like. Zaten soru cevabı ne yapacağım atmazsınız o yüzden. Ama atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınıza bu videodan sonra bakacağım yorumlarınıza. Ah be, kaybettik. Arkadaşlar yeterince güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Ama elimden gelen de bu arkadaşlar ya. Siz iyi kalplisiniz. Siz anlarsınız. Şimdi de duygu sömürüsü yaptık. Çaktırmayın. Şimdi alan yükü. Heh. Arkadaşlar bizim ev villa gibi ya. Ah be, internet çıkmıyordu. Ben artık bu kötü oynamaya başlamışım bulla ya. İşte karakterlerle şimdi öleceğiz. Git çalıyor. Aklıma lazım şey geldi. Çalıya baktım öküz bul vardı. Ayıp oluyor ama kardeş. İkimiz de bulmuşuz. Kostümümüz de aynı olsaydı. Ben de o kostüm var zaten. Kimde yoktur ki, bedava. Bedavaydı zamanında. Vay! Ölüyorum kız. Allah lan. Oh. Lan düştüm. Koltuktan düştüm. Geri gideyim. Geri bindim. Tabii ki de oturmadım. Şey yaptım ha ağzımla. Sanki bilmiyorlar ya. Arkadaşlar bir de benim en kankamlarla video çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazın. Kankam. Kanka. Onu sadece yorumlara yazın. Like falan lazım değil. Sadece yorum. Aldım. 146 oldu. Arkadaşlar kostümler neden bu kadar pahalı ya?
Acaba bunlar mı alsak ya? Arkadaşlar yakında sizin için alacağım bunlardan. Arkadaşlar şu an size bir oyun tanıtmak istiyorum. Hemen çıkayım. Emoji Blocks. Arkadaşlar oyun içinde size bazılar şey verebilir, elmas. Ama çoğu oyun yalan olduğu için buna da belki yalandır. O yüzden yüklemenize çok gerek yok. Telefon zarar gelirse ilk önce bana gelsin. O yüzden ben deniyorum. Emoji Blocks. Arkadaşlar neden bu kadar elmasımız az derseniz, bakın ben bitirdim bunu. Niye? Ha, siparişi almış. O yüzden benim yüzümden gelmemiş. Görev başarısız olmuş. O zaman oynamam lazımmış ve görev başarısız olmuş. Arkadaşlar oyun virüssüz ve ücretsiz ve internetsiz. Siz onu yükleyin. Eğer olursa bana da haber verin. Yarısını alırım. Aa, 600'ünü alırım çünkü ben diyorum. Tamam. 600'ünü alırım. <laughs> Bundan videomuzu belki bitiririm. Çünkü 40 dakika olur. Arkadaşlar neden bu kadar benim seni gördünüz? Çünkü telefonumla yıllardır oynamıyorum. Yıllardır bozuk. Sarseyi kırılmış çünkü hep şarjdan çıkarıyorum. Muz. Bir de başka şarjları takmaya deniyormuşum. O yüzden telefonun şarjları bozulmuş ve şarj doldurmuyordu. Yeni şarjlar falan aldık, tamir ettik. Şu Zeki'yi gördüm tabii ki de, kafasını kırmak için geldim. Ah hocam. O benim kafamı kırdı. Gel lan buraya. Ah! O da ölüyordu. What? Düşüyorum kız. Lan. Oh. Bel gitti. Uy. Ah. Onu da yine ağzımla yaptım. Ay ağzımla diyorum. Bak şöyle yaptım. İlk defa garip bir ses çıkardım ya.
Tabi belki de duymamışsınızdır. Ölmesene kardeş. Arkadaşlar videom bu kadardı. Ben size like atın. Abone olup like atmayı unutmayın. Su rozeti de size göstereyim. Belki kimse alamıyordur. Yani çünkü çok kupalı kardeşlerimiz belki alamıyordur. Hemen sizin için bakın. Su. Böyle ifade. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben size like atın. Beğenmediyseniz de like atın. Ve bye bye.